Evet, şu an gördüğünüz gibi Bozcaada'ya feribotla varmak üzereyiz. Birazdan ilk defa efsaneyi ben de göreceğim. Efsane olarak geçiyordu çünkü bir türlü gidemiyorduk. Bir aydır söylüyorduk geyik bir olmamıza rağmen. Evet, birazdan Bozcaada'da iskeleye varıyoruz. Evet, Bozcaada'ya indik. Evet sevgili izleyenlerim, rüzgarın sesinden dolayı kusura bakmayın. Hava durumuna müdahale edemiyorum. Bunun için lütfen havayı koklayan adam Bünyamin'e başvurun. <laughs> Harika. Bozcaada'nın içinde güzel sokaklarında dolaşıyoruz.
Dizmişler koltukları.
Bak bak bak, tavandaki sarmaşığa bak. Aa, içinde kaybolduk ya. Hop. Tavandaki sarmaşık filan harika. Aha, balıkları şimdi gördüm. Balıkları da çekiyoruz. Sokağımız harika. Hop. Bak aha, balıklar. Yakından görmek ister misiniz? Gelin balıklara zoomlayalım o zaman. Hoppa. Bak bak. Neresiymiş burası? Burası burasıymış. Heh. Evet, orada da hanımlar birbirlerini çekiyorlar. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Oo, her sokak birbirinden güzel ya. Vallahi. Gel de burada Ayhan Sicimoğlu'nu anma. Sokak boyunca ilerliyoruz. Afiyet olsun efendim. Afiyet olsun.
Ömer sana esmeyen bir yok.
Bak tam kuytu. Esmi.
Ay şuraya bakar mısın ne kadar o? Aa, şuraya bak Ömer ya.
Oo.
Değil mi?
Gerçekten. Hadi ver çekeyim.
Tabii herhalde günden dolayı buralarda izdiham yaşanmıyor.
Gel, gel Ömer.
Tam dolmamış.
Şu an kimse yok.
Sakin aileyle dolaşıyoruz.
Sen burada gece oturacak masa bulamıyorsun. Düşünsene.
Herhalde.
Alıyorum hayatım.
Şeyleri al.
Masa böyle.
Evet. <clears throat> Efendim buralar gördüğünüz gibi Çakmaköy, Alaçatı gibi sokaklara sahip. Sokaklarda masalar, keyif alemleri. Yani ama henüz dolmamış. Saat erken. Akşam olduğunda burada yere iğne atsanız düşmüyormuş. Hatta yardım için Ayhan Sicimoğlu'nu çağırıyormuşsunuz.
Evet bak Ömer.
Oo, taşlardan. Oha şu ne, sosis gibi yılan balığı.
Kabak.
<laughs> Kabak.
Aa, kabaklardan kalp yapmış.
Nasıl kabak?
Evet, kabak.
Aa.
İlginç olmuş.
Bunlar kabak yılan balıklarıymış. Olabilir. Burada Orionlardan, grilerden bahsediyoruz. Kabaktan yılan balığı mı olmasın dermişim. <laughs> Aa ne güzel. Su otel çok hoş. Bak cumba. He?
Cumbalı Ada Evi.
Vallahi.
Otel.
Ya burası Alaçatı'dan daha mı güzel acaba?
Sen onu bilmiyorsun sana
Kesinlikle. Ama bence Alaçatı'dan daha güzel gibi.
önceden bilgi vermedim ki sana sürpriz olsun diye.
Uuu şuraya bak. Çok güzel. Begonvil mi desem, ne desem, sümbül mü desem. Bak ne kadar güzel değil mi sevgili izleyenlerim? Yani adada böyle bir katlı bir evdesin, basamaklarla eve çıkıyorsun ve bütün duvarları sarmaşıklar sarmış.
Bir Ömer de çeksene burada.
Gel. Ver.
Ya buradaki bütün sokaklar çok hoş.
Geç Ömer.
Sen ne diyorsun?
İçeride misiniz bayanlar?
Yani işte bizim çektiğimiz yer. Biz oradayız yani, Nalan'la alışveriş yapıp ineceğiz aşağıya. Tamam mı canım?
Vay vay vay.
Hadi görüşürüz. Hoşça kal.
Ne kadar güzel bir yermiş burası.
Bak aslında bunun tam böyle şeyini ayarladım.
Bu da şarap tanrısı gibi böyle sarmaşık dolmuş bunun kafası.
Göz kırpacağız şimdi. Aa göz, bir tane göz kırpımız da belli olmaz.
Evet efendim, şimdi de Bozcaada'nın pazarındayız. Yani pazara inanmam ama pazarsız da kalmam. Bu arada gerçekten pazarda gezmeyi hiç sevmeyen bir varoluş birimiyim. Ama ne yapacaksın? Hanım ve hanımın samimi arkadaşı pazara da geldiler bugün Bozcaada'da. Biz de ne yapıyoruz? Kuyruk oluyoruz tabii. Yani gerçekten pazarda dolaşmayı hiç sevmem, uğraşmayı hiç sevmem. Geldik geldik.
Baksana ne kadar güzel.
Ne var?
Şarapçıya bakalım.
Abi önce istersen şarapçıya bakabiliriz.
Önce şarapçı.
Ama şarapçı.
Hı. Aferin, doğru yolu buldular. Önce şarapçıya bakabiliriz dediler.
Köpeğimiz mi?
Bak. Önce şarapçı. E peki şarap çanağı neredeymiş? Burada ne var?
Şarapçı nerede ya?
Şarapçı oradaydı. Ama gerçekten doğru yolu buldunuz.
Çok güzelmiş ya dükkan.
Önce şarapçı diyorlar. Böyle yavaş yavaş.
Daha işledim ama. Evet evet. Bak anne. Çok güzel.
Oo.
Modelinden. Değil mi? Tamam sen burada kal, satış yaparsın, olur mu?
Hakikaten harika.
Satış yaparsın.
Evet, çok güzel bir aksesörü shop'tayız.
Bize uyar yani. Bize uyar, o da diyor bize uyar.
Bu ne?
Bir de burada satış yapan kişiye uyar. Belki sen de onu sorarız. <laughs> Biraz kendine bize uyar. Açmıyorum tamam.
Çok güzel. Evet. İşte hanım kardeşlerimiz doğru yolu buldular ve Ataol satış mağazasına giriş yaptılar. Evet, önce şarap.
Ömer şu masanın güzelliğine bir bak.
Evet. Vay.
Bu arada şu an şu kamerayı tutan güzel arkadaşımızın ismi Monica. Kendisini sırf sizin için şu 5 dakikayı çekebilsin diye ta anasının kukusundan 5000 dolara getirttim 5 dakika için. Hesap edin yani sizin için verdiğim emekleri. Şimdi Allah'a ısmarladık, görüşürüz. Ben bu taşak çatlatan soğandaki suya girmek üzereyim. Bağırırsam artık delikanlılığımı hesaba katmayın.